İncelemeye geçmeden önce bu tür videoları nasıl kullanmanız gerektiği hakkında küçük bir bilgi paylaşmak istiyorum. Bu tür videoların amacı size kelime ezberletmek ya da gramer öğretmek değil. Videonun devamında yapacağınız dinleme etkinliğinde duyacağınız kelime ve dil kuralları hakkında ön bilgi verip bunları farkında olarak dinleme yapmanızı sağlamaktır. Lütfen bu bilgiyle videoyu izleyip kelime ve gramer çalışmayın, sadece dinleme yapın. Birkaç kez dinleme yaparsanız burada öğrendiğiniz, burada duyduğunuz bilgileri özümsemeye başlayıp daha kolay hatırlayıp daha kolay kullanmaya başlayacaksınız. Hadi şimdi videomuza geçelim. Herkese merhaba. Bu videoda teknolojiyle ilgili bir anketin haberini inceliyoruz. Hadi başlayalım. It might be difficult to remember a time. Bir zamanı hatırlamak zor olabilir. Remember, hatırlamak. Zor olabilir. Might yardımcı fiili. Bunu da öğrenmiş olalım. Might yardımcı fiilini genelde bir şeyin olma ihtimalinin düşük olduğu, olup olmayacağından emin olmadığımız durumlarda e, kullanıyoruz. Yani yüzde otuz, yüzde kırk olma ihtimali olan ama emin de değiliz. Yani o yüzden burada could ya da can kullanmıyoruz. Might kullanıyoruz. Olabilir, olmayabilir. Çok önemli değil. It might be olmak fiili. Difficult, zor olabilir. It might be difficult to remember a time. Bir zamanı hatırlamak zor olabilir. Smartphones when smartphones weren't a part of life. Smartphone yani cep telefonlarının hayatımızın bir parçası olmadığı bir zamanı hatırlamak zor olabilir. Cümlenin devamıyla birleştirdiğimiz zaman tam, tam anlamı bu şekilde çıkmış oldu. Smartphones biliyorsunuz cep telefonları, geçmiş zamanda olduğu ve çoğul olduğu için were kullanmış. Tekil olsaydı yani it, he, she olsaydı was kullanacaktık. Ee, olumsuzu weren't. A part of our lives. Hayatımızın bir parçası. Part, parça demek. When we had to use paper maps for directions. Bu da ne diyor? We had to. Have to'nun ikinci hali. Geçmişte olmuş. Zorunluluk anlatırken, zorunlu olmak durumunu anlatırken have to, had to. Have to'yu ya da has to'yu kullanıyoruz. Çoğul olduğu zaman have to, he, she, it olduğu zaman has to. Burada da ikinci hali we had to. Zorundaydık. Use, kullanmak zorundaydık. O zaman neyi? Paper maps. Kağıt haritaları. For ne için? Bakın for directions. Burada directions bir kelime olduğu için buraya to değil for koyuyor. Eğer burada ki söylenen aksiyon bir eylem olsaydı, yani bir fiil olsaydı, mesela to go, gitmek için mesela deseydi burada, o zaman for yerine to kullanacak. Böyle bir küçük bir ayrım var.
Ee, bir şey için derken eğer o söylediğiniz şey kelime ise for'u kullanıyoruz. Eğer o bir şey yapmak içinse, yani bir fiil kullanacaksak do, go, see gibi fiil kullanacaksak to diyoruz. Paper maps to see gibi örnek vermek gerekirse. Phone booths, phone booths telefon kulübeleri. If eğer we needed to call someone, someone birini, need ihtiyacımız olmak, ihtiyaç olmak, needed geçmiş zaman, to call, call aramak. Eğer birini aramamız gerektiğinde phone booths, phone booths telefon kulübeleri and film cameras, film ve film kameraları. If yine eğer we wanted to take a photo of something, wanted to take, wanted diye de okunuyor genelde. Take a photo fotoğraf çekmek, of something bir şeyin fotoğrafını çekmemiz gerektiğinde de, istediğimizde de daha doğrusu burada istemek kullanılmış. Film kameralarını kullanıyormuşuz. Of course people still hala hala anlamı katıyor bu cümleye. People still use cameras. Tabii ki hala insanlar kameraları kullanıyorlar. But fakat these days bugünlerde, bakın burada days bugünlerde çoğul olduğu için these'i kullanmış. Bugün demek demek isteseydik these day, tekilde this, çoğulda e ile yazılanı these. Biraz uzatıyoruz. Bu this kısa bir söylem var. Bu these days. Bugünlerde most of us, most çoğumuz, most of us çoğumuz demek toplamında şöyle çoğumuz, just sadece, sadece anlamı katar. Take photos with our phones. Bugünlerde çoğumuz fotoğraf çekimini sadece telefonumuzla yapıyoruz. With bir şeyle. With bir şeyle, without bunun tersi bir şeysiz yapmak. In fact gerçekte, aslında, bu da bir genelde kullanılıyor. Cümlelere başlarken görürsünüz bunu. The average person, ortalama insan, ortalama kişi, average, ortalama, has, has sahiplik olmak burada. Bakın has to demiyor, has zorunluluk yok, sahip olmak. Nearly yaklaşık olarak, yaklaşık olarak. Burada nearly yerine about da kullanabilirdi. About da aslında yaklaşık anlamına geliyor. Approximately kullanabilirdi. Nearly tercih etmiş. Photos saved on their phone.
Pardon, nearly two thousand eight hundred photos saved, kaydetmek, on their phone. Telefonlarına yaklaşık olarak iki bin sekiz yüz foto kaydediyormuşuz. Ortalama olarak bir insanın kaydettiği telefonda foto sayısı, te-, fotoğraf sayısı. That's, that's, that, that is'in kısaltılmışı. That's according to a survey. Şimdi according to bir şeye dayanarak, buna göre. Neye göreymiş? A survey. Survey anket. Bir ankete dayanıyormuş. Bu anket of two thousand U S adults. Adults yetişkin. two thousand U S adults'a dayanan, e, done yapıldı by One Poll for Mixbox. One Poll anket şirketi bu muhtemelen. Ne kim için yapmış? For Mixbox için, Mixbox firması için yapmış. Bu Mixbox firması da, sorry, Mixbook'muş. Mixbook firması da a company, a şirket, bir tane şirket that makes photo books yapmak. Fotoğraf albümü yapan bir şirketmiş. Bu araştırmayı bu şirket için yaptırmışlar. Bu araştırmaya göre de şu sonuç ortaya çıkmış. The survey found, the survey anket buldu that the most common pictures in people's phone are group photos with friends and families, selfies, photos of pets and photos of uh, scenery. Ee, the survey'in bulduğuna göre diyor, the most common pictures, en yaygın olan fotoğraflar in people's phones, cep telefonu, insanların cep telefonundaki en yaygın olan fotoğraflar are, burada özneyi oluşturmuş uzun cümlede, bu cümlenin tamamı aslında özne. Group photos, grup fotoğrafları, with friend, arkadaşlarıyla grup fotoğrafları, aile, selfie, hayvanların fotoğrafları, manzara fotoğrafları. Event pictures, event yani bir konser, bir çocuğunuzun bir mezuniyet etkinliği olabilir, gittiğiniz bir maç olabilir. Bu tür event picture'ları, fotoğrafları are very common too. Event picture'ları da e, oldukça yaygınmış. Event picture'ları dahi işte bu too veriyor arkadaşlar. Bunun yerine as well de kullanılabilirdi. Such as, şu gibi, şunlar gibi, graduations, e, mezuniyet, weddings, nikah, vacation, tatil, sports events, e, spor maçları, etkinlikleri. But while the average person takes nearly twenty-three pictures per event. Average person takes nearly, yine burada nearly, yaklaşık olarak yirmi üç tane e, şey çekiyormuş, fotoğraf çekiyormuş ortalama bir insan. Ne zaman? Per event, per her anlamı katar, her eventte, her etkinlikte. Ya da bunu şöyle duyabilirsiniz, per day, her gün.
Per week, her hafta. The survey found that, yine survey bulmuş, ortaya çıkarmış ki people only look at those people, those photos about once a month. Once a month, once bir kez demek, a month ayda bir. Ayda bir kez. Twice a week, haftada iki kez. Survey bunu ortaya çıkarmış. İnsanlar sadece only, sadece look bakmak biliyorsunuz, look at. Bu fotoğraflara ayda bir kez bakıyorlarmış. Yani o kadar çok fotoğraf çekiyorlar ama ayda bir kez bakıyorlar bu fotoğraflara. So öyleyse why do people take photos at these events? Yani bu kadar az bakıyorsanız why, niçin? Do people take photos at these events? Bu fotoğrafları neden bu eventlerde bu fotoğrafları çekiyorlar insanlar? If they don't, if they don't look at them often. Sık sık, sık sık bakmayacaklarsa neden çekiyorlar diye bir soru yöneltmiş. Well, forty-five percent said, söyledi. They feel like they'll remember the event in detail. They'll, they will'in kısaltılmışı. They will. They'll remember, hatırlamak, the event in detail. Event'in detail, detaylıca hatırlamak için if they take photos, fotoğraf çeker, çekiyorlarmış. And when asked what they do with the photos they've taken, çektikleri fotoğraflarla ne yaptıkları sorulduğunda sixty-one percent of participants, katılımcı, katılımcı sonunda S olduğu için katılımcıların yüzde altmış biri, sixty-one percent of participants, katılımcıların yüzde altmış biri said they keep them to themselves. Onları keep, saklamak, tutmak. Onları kendileri için saklıyorlarmış. While five, five to five percent said they look at them to relive the memories. yüzde elli beşi demiş ki onlara e, ha, ha, hatıraları hatırlamak, tekrar yaşamak için, tekrar yaşatmak için hatıralara bakıyorum demiş. And just over half said, and yaklaşık yüzde ellisi de they post them on social media. Post them, post sos, sosyal medyaya atmak, sosyal medyaya atmak için kullanıyormuş. However, ancak some said, bazıları demiş ki, dediler, they now take fewer photos. Photos. Fewer daha az demek.
Some because bazıları bazı nedenlerle, bazı nedeni they don't know what to do with them. Bilmiyorlar what to do. Onunla ne yapacağını bilmiyorlar onlarla. Yine with onlarla. Şu onlar demek. Them. Others because diğer bir neden they don't have space on their phones. They don't have space. Boşluk, yer. Telefonlarında yer yokmuş. Çoğunun bir, bir, bir kısmının da bu nedenle e, artık daha az fotoğraf çekiyorlarmış. Güzel bir haberdi. Umarım e, faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İncelemeyi tamamladık. Videonun devamında gelecek olan haberin sesli anlatımını dinlemeyi unutmayın. Birkaç kez dinlemeniz incelediğimiz kelimeleri pekiştirmenizi sağlayacaktır. Bu tür videoları faydalı buluyorsanız beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız da mutlu olurum. Görüşmek üzere.
It might be difficult to remember a time when smartphones weren't a part of our lives, when we had to use paper maps for directions, phone booths if we needed to call someone, and film cameras if we wanted to take a photo of something. Of course, people still use cameras, but these days most of us just take photos with our phones. In fact, the average person has nearly two thousand eight hundred photos saved on their phone. That's according to a survey of two thousand U S adults, done by One Poll for Mixbook, a company that makes photo books. The survey found that the most common pictures in people's phones are group photos with friends and family, selfies, photos of pets, and photos of scenery. Event pictures are very common too, such as graduations, weddings, vacations, and sports events. But while the average person takes nearly twenty-three pictures per event, the survey found that people only look at those photos about once a month. So why do people take photos at these events if they don't look at them often? Well, forty-five percent said they feel like they'll remember the event in detail if they take photos. And when asked what they do with the photos they've taken, sixty-one percent of participants said they keep them to themselves, while fifty-five percent said they look at them to relive the memories. And just over half said they post them on social media. However, some said they now take fewer photos, some because they don't know what to do with them, others because they don't have space on their phones.